Efendim merhabalar. Her nerede izliyorsanız bizi de orada hisseder misiniz? Zira bizler sizi burada, bu programı çekmiş olduğumuz yerde hissediyoruz ve kameranın camına bakarak değil, doğrudan doğruya gözlerinize bakarak bu programda anlatmak istediklerimi anlatmak istiyorum. Güncel bir konu konuşacağız, gündemi konuşacağız. Türkiye'nin konuştuğu konuyu konuşacağız. Çünkü biz de Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'nin gündemini meşgul eden güncel mevzu neyse bizim de gündemimizi meşgul eden güncel mevzu o. Düşündüğümüzü, balkonda kamera yokken Enes'le birebir konuştuklarımızı sizlerle konuşmak ve sizlerle paylaşmak istiyoruz ki biz aramızda ne konuşuyorsak sizler de onlara şahitlik yapın, sizler de onları dinleyin. Bugün Enes biz ne konuşuyoruz? Ne var güncelde ve gündemde?
En kısa haliyle şu abi. AK Parti HDP ittifakı.
Evet, Ak Parti daha düne kadar birleştiği partilere terörist yaftası yapılan halk tarafından. Mesela CHP, HDP ile birleştiğinde terörist sevici oluyor muydu?
Evet, bunu hatta AK Partili siyasetçiler de söylüyordu.
Oluyor değil mi?
Evet.
Ama şimdi yanına yanaşan insanlara terörist sevici denilen HDP ile o günün HDP'si, bu arada benim için hala o HDP, fikrim değişmedi yani. O günün HDP'si bugünün DEM'i ile AK Parti bir ittifak yapıyor ve bu en üst perdeden, en üst insanlar tarafından dillendiriliyor. AK Parti, MHP bu ülkenin ülkücü milliyetçi damarını ve dinamiğini elinde tutan, Türk milliyetçiliğini ve Türk ülkücülüğünü şiar edinmiş olan parti, PKK'ya yakınlığıyla bilinen ve PKK sempatizanlığıyla bilinen, PKK seviciliğiyle bilinen HDP'nin bugünkü uzantısı veya devamı olan DEM'le ittifaka yeşil ışık yaktı. Bundan 20 sene önce bunu eğer konuşsaydık bu havada kalırdı ve kimse inanmazdı. Eğer deseydik ki Milliyetçi Hareket Partisi ile DEM ittifak yapıyorlar, birleşiyorlar, buna kimse inanmazdı. Bu gerçekten bu ülkede bir şeylerin çivisinin çıktığını gösterir. Bir şeylerin değiştirdiğini göstermez. Bir şeylerin çivisinin çıktığını gösterir. Bu ülkenin tapusunun sahibi, bu ülkenin temel dinamiği, bu ülkenin bekçisi 15 Temmuz'da ülkenin başına darbe geleceği zaman henüz AK Partililer liderlerinden bir anons almadıkları için, sokağa çıkın çağrısı almadıkları için kafaları karışık olup sokağa çıkmayıp AK Parti merkezlerinde Cesurları, korkakları evlerinde veya köylerine kaçarak bu süreci takip ederlerken Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli, bütün ülkücülere sokağa çıkın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti zor anlar yaşıyor ve bir darbe ile karşı karşıya. Çıkın ve ülkenize sahip çıkın, ülkenizin sokaklarını doldurun çağrısında bulundu. Ve bütün MHP'liler söz konusu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası ise ölüm de bize şereftir dediler ve pijamalarıyla, ben ne giyiyorum evde? Tayt giymiyorum. Ben ne giyiyorum?
Şortalon.
Neydi onun adı?
Diz altı şortlar oluyor ya onlar.
Kapri.
Capri senin deyiminle, evet.
Şu an zaten önünüzde bir tane bir 40 yaş üstü boomer şortolonu şu an duruyor önünüzde.
Şortalonu var.
Ben evde ondan giyiyorum. O tip insanlar vardı 15 Temmuz'da sokaklarda. Parmak arası terlik giyen, çorabın üzerine parmak arası terlik giyen insanlar ellerini böyle yaparak, hatta şöyle yaparak Vatan Caddesi'nde, ben o ara E5'teydim. Havalimanına gidiyordum Atatürk'e. Ellerini böyle yaparak yürüyen ülkücüler görüyordum. Neden bunlar dışarıda? Bugün DEM'le ittifak yapan, bugün DEM'le yan yana durmayı kabullenen Milliyetçi Hareket Partisi'nin başındaki adamın emri ile bunlar sokağa döküldüler. Bu nasıl bir cümle? 10 sene önce bunu konuşsaydı kimse inanmazdı. Bayramlaşmada MHP'nin bayramlaşmasını bile kabul etmeyen, ne giden ne de gelen, parti olarak kabul etmeyen, oluşum olarak kabul etmeyen ve terör yandaşı olarak kabul ettiği HDP ile bugün Milliyetçi Hareket Partisi yan yana, kol kola, birlikte ittifaka doğru yürüyorlar. Ak Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, dünün teröristi, bugünün demokrasi havarisi HDP ya da DEM el ele kol kola vermişler, yürüyorlar. Tam olarak resim bu mu?
Evet bu.
Ben resmi tam olarak şekillendirdim ve çizdim mi? Eklemek gereken bir şey var mı?
Yok, şu anlık yok.
Doğru ve objektif olarak resmi okudun mu Enes?
Evet abi.
Tamam bu. Ama durum böyle değil ki. Milliyetçi Hareket Partisi'nin ya da AK Parti'nin, yani Cumhur İttifakı'nın hiç kimseyle ittifak yaptığı falan yok ki. Siz ne bakıyorsunuz 3,5 soysuz sosyal medya dal kavuğuna? Ne bakıyorsunuz sosyal medyada ömründe bir gün bile askerlik yapmamış, bedelli yapmaya da para toplayan ya da parayla bedelli yapan 3,5 tane zara ne bakıyorsunuz? Onların tuzu kuru. Onlar bekar, onlara karı boşamak çok kolay. Mevzu böyle değil ki.
Durun, kapatmayın, bakın ne diyeceğim, bakın ne diyeceğim. Tam olarak mevzu bu değil. Canlı yayınlarda bana soru sorun, ben bunu size anlatayım. İttifak diye bir şey söz konusu değil. Ben konuşmanın tamamını dinledim. Şimdi Enes, sen benim en yakınımdasın, doğru mu?
Evet abi.
Başıma gelenleri ve yaşadığım süreçleri biliyorsun, doğru mu?
Evet.
Ben Atatürk'le Vedat arasında gay bir ilişki var dedim mi? Demedim değil mi? Hatta diyenlere ne dedim?
Hakaret ettim direkt.
Diyenlere ama değil mi?
Evet.
Ama bugün YouTube'a girersen benim Atatürk'le Vedat arasında bir gay ilişkisi olduğumu söyleyen videolar var mı?
Var.
Nasıl oluyor peki bu iş?
Videoların belli bir kısmını kesip biçiyorlar. Şunun gibi: abdestsiz namaz kılmayın sözünün abdestsiz kısmını boşa alıp namaz kılmayın demiş gibi gösteriyorlar.
Gibi. Evet. Ben asla Vedat'la Atatürk arasında bir ilişki var demedim. Diyenlere de aşağılık soytarılar ve iftiracılar dedim. Ama bugün girin YouTube'a, benim montajlanmış kasetlerim, montajlanmış videolarımda sanki böyle söylüyormuşum gibi videolar göreceksiniz. Halbuki tam tersi, ben karşı tarafın Rıza Nur kaynaklı o aşağılık karşı tarafın geneli de Kadir Mısıroğlu'nun fotoğrafını kullanıyorlar. Aşağılıklar kendi adlarını da kullanmıyorlar. Kendi resimlerini kullanmıyorlar. Ölmüş rahmetli bir adamın resmini kullanarak ortalığa lağım saçıyorlar. İsim de yok bu adamlarda.
Sen şimdi karşı taraf derken abi kime karşı taraf diyorsun? Mesela Atatürk düşmanları karşında. Tamam.
Evet.
O zaman sen şey mi, Atatürkçülerin tarafında mı oluyorsun?
Ben söylüyorum. Atatürkçülüğü, ben bunu hep söylüyorum zaten. Enes bunu biliyor da siz doğru anlayın diye bu parantezi açtı. Ben Atatürk'e iftira atmak için her türlü aşağılık argümanı kullanan şahsiyetsizlere karşıyım. Onlarla asla aynı yerde değilim. Fakat Atatürk'ü milleti ve kendisi gibi düşünmeyen herkesi potansiyel bir tehlike gibi görüp Atatürk'ü bir sopa gibi kullanıp insanları döven Atatürkçülere karşıyım. Ben Atatürkçü değilim, Atatürkçülere karşıyım ama bu tür Atatürkçülere karşıyım. Ben Vedat iftirasını atan aşağılık soytarılara karşıyım. Hiçbir taraftan değilim ben. Tam ortadayım. Bu bilginiz olsun. Benim bir mahallem yok yani. Tarih neyi söylüyorsa, tarih neden doğrudur diye bahsediyorsa ben onu söylüyorum. Şimdi benim videolarımda Vedat var. Atatürk de var. Fakat ben aralarında bir ilişki yoktur diyorum ama var diyen videolarım var. Kesilmiş, montajlanmış videolar. Tıpkı bunun gibi Recep Tayyip Erdoğan dedi ki, Enes ne dedi bu süreçle ilgili?
Demle ittifak yapacağız dedi.
Evet. Dedi ki Ak Parti, MHP ve DEM ittifak yapacağız dedi. Hayırlı bir ittifakın ortaklarıyız dedi. Fakat bu cümlenin önünde ve sonrasında dinleyenler bilirler ki öyle demedi. Dedi ki
Altını çizerek söylüyorum. Cumhur İttifakı olarak AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Ve DEM heyetiyle de birlikte bu süreci evvelallah pişirerek geleceğe taşıyacağız.
Bu süreçte terörsüz Türkiye sürecinde PKK'nın silah bırakıp dağdan inmesi sürecinde AK Parti, MHP ve DEM birlikteyiz, beraber yürüyoruz, ittifak yaptık dedi. Ama ne zaman? Bu süreçte, yani Cumhur İttifakı olarak seçimleri birlikte, seçimlere birlikte giren AK Parti ve MHP'nin yanında bir üçüncü ittifak ortağı olarak DEM ya da benim dünyamdaki HDP, HDP'nin sicili kabarık ya, sabıkalı HDP. DEM biraz temiz gibi duruyor. O yüzden bastırarak HDP diyorum. HDP üçüncü bir ortak olarak bu ortaklıkta yok. Seçim ittifakı demiyor. Süreç ittifakı diyor. PKK'nın silah bırakması ve PKK'nın dağdan inmesi. Terörsüz Türkiye sürecinde biz birlikteyiz diyor. Enes, şimdi sen şeytanın avukatı ol. Bana en olmaz ters soruları sor bu konuda. Ben içime sinenleri ve sinmeyenleri anlatayım. Böyle tek başıma ben anlatayım de başkaları da şey olsun, ne olsun? Seyirci olsun. Ne deniyordu buna? Diyalog, monolog. Monolog olmasın yani.
Bununla ilgili en tepki çeken olay her tarafında, iki tarafında tepki. Yani bunu AK Partililer de bu tepkiyi veriyor bu arada. Veren bir kısım var diyeyim, hepsi değil de. CHP'lilerin veya muhalif kısımdakilerin çoğunun verdiği tepki de şu. Siz yıllardır DEM'i veya HDP'yi terör olarak nitelendiriyordunuz.
Evet.
HDP ile ittifak yapan veya DEM ile ittifak yapan CHP'yi hep terörün yanına koyuyordunuz.
Terör sevici diyorlardı.
Terör sevici diyordunuz. Bugün ne oldu da siz DEM ile veya HDP ile, HDP diyerek devam edeyim ben, HDP ile ittifak yaparken terör sevici olmuyorsunuz?
Evet. Yani şu mu? Sen yapınca kötü Enes de ben yapınca iyi mi oluyor? Tam olarak bu değil mi? CHP ya da altılı masanın diğer türevleri. İçinde İyi Partisi var, Davutoğlu'su var, Babacan'ı var, Saadet'i var. 6 partinin HDP ile yaptığı masa altındaki ittifak Ümit Özdağ'ın zaferini bile sarsmadı, engellemedi. Ümit Özdağ HDP ile el sıkışan CHP ile el sıkışmayı kabul etti. Yani dolaylı olarak ortaklığı, HDP ile ortaklığı Ümit Özdağ bile kabul etti. Fakat bunlar niye ortak oldular? Bunlar iktidara gelmeyi, HDP'yi de iktidara taşımayı, AK Parti'yi bitirmek için ortak oldular. Peki AK Parti ve MHP bu süreçte, süreç kelimesi bizim maymuncuk anahtarımız ve anlatmamız gereken en önemli şey bu. Süreç, terörsüz Türkiye süreci. Bu süreçte AK Parti ve MHP terörü bitirmek için HDP ile birlikte oldu. Yani CHP Türkiye'yi birlikte yönetmek, AK Parti'yi bitirmek için birlikte oldu. PKK'ya silah bırakma sözü verdirmedi. Bir tek PKK'lı CHP'den dolayı silah bırakmadı. Hiçbir değişiklik olmadı politikalarında. Beraber yol yürümeyi, teröristlerle, eli silahlı teröristlerle yol yürümeyi göze alırken, bu ittifaka girerken AK Parti ve MHP elinden silahı bırakmış, üzerindeki terörist kıyafetini bırakmış, çıkartmış, dağdan şehre sivil olarak inmiş, Türkiye'deki terörün bittiği, terörsüz bir Türkiye'ye günaydın diyeceğimiz bir aşamaya gelmek için HDP ile birlikte yol yürüme kararı aldı. Sanırım bu ikisinin arasındaki farkı çok zeki olmak gerekmiyor. Orta zekalı bir adam da olsa anlarsın. Anlatabildim mi derdimi tam olarak Enes? Birisinin ortak olma derdi terörü bitirmek değil, terörün devamı ile birlikte HDP ile AK Parti'yi çökertmek için birlikte oldular. AK Parti'nin derdi ise terörsüz Türkiye'yi inşa etmek için birlikte oldular. Ama bu birliktelik seçim birlikteliği değil, süreç birlikteliği. AK Parti'nin seçimlere tek bir ortağı var. O da Milliyetçi Hareket Partisi. Peki Enes, şimdi soru. Bu kadar ben laf ediyorum ya. Ya seçime de beraber girerlerse?
Ya girerlerse abi?
Değil mi? Soru değil mi? Olabilir mi?
Olabilir.
Ne bileyim ben. Onu da o zaman konuşalım. O zaman da diyelim ki olmaz kardeşim. Terörsüz Türkiye'yi evet ama daha düne kadar terörist olanlarla da beraber ülkeyi yönetemem. Şimdi ben MHP'ye bile isteye canı gönülden yüreğim, vicdanım, kalbim, gönlüm el vere vere bir bakanlık verebilirim. Verelim mi MHP'ye İçişleri Bakanlığı'nı?
Verebilirsin çok rahat.
Polisler MHP'nin emrinde olsun mu?
Hiçbir problem yok burada.
Bence de yok kardeşim. Alsın bakanlığı yürütsün. Her türlü rahatım ben. Ama bakanlar arasında önemsizlik diye bir şey ben bilmem. Her bakan önemlidir ama. O yüzden bakanlık adı vermeyeceğim. HDP'li bir yönetimin herhangi bir bakanlıkta bakan olarak görülmesi benim kanıma dokunur. Bak bugünden kendimi bağlayan laflar ediyorum. Farkında mısın? Çünkü ben politikaya göre yanar döner konuşan bir adam değilim. Aklına geliyor mu birileri AK Parti A diyor. En katı biçimde A'yı savunuyorlar. Sonra AK Parti A değil kardeşim B deyince hepsi B'ci oluyor. Var mı bu tipler?
Allah'tan bunlar video olarak duruyor da hani yarın öbür gün kendi dediklerini reddedemiyorlar.
Aynen öyle. Var değil mi bunlar? Var. Ben öyle değilim. Bak şimdiden bağlıyorum. HDP AK Parti ile ittifaka girerse AK Parti kendini bitirir. Bunu da benim midem kaldırmaz. Hiçbir HDP'liye ben bir bakanlık verilmesini midem kaldırmaz kardeşim. Ben kendim bağlıyorum ve diyorum ki çok rahatsızlık verici olur.
Şunu belirtmek istiyorum aslında, bu HDP ile Seçim ittifakı olmasa bile, yürütülen sürecin yürütülme ittifakı olsa bile AK Partililerin %95'ini falan çok rahatsız etti bu durum.
Sebebini söyleyeyim.
Çünkü HDP'yi bir terör örgütü olarak görüyorlar.
Ben de öyle gördüğüm için zaten bak öyle konuşuyorum ya.
Ama bu süreç, hatta hani bu adamlara bakanlık verilmesi, iktidarda söz sahibi olması, bunlarla kent uzlaşısı yapılması belli partileri, belli kesimleri muhalefetteki özellikle hiç rahatsız etmedi şimdiye kadar.
Evet.
Ya bu konuda mesela AK Partililer ortalığı kırıp dökebilirler ama bence muhalif kesimlerin çok fazla söz söyleme hakkı yok. Çünkü siz zaten bu sözde partiyi terör örgütü olarak görmüyorsunuz.
Aynen öyle. Tam olarak öyle. Bir de birkaç gündür sosyal medyada şehit haberleri paylaşan, eski şehit videoları paylaşan, şehitlerin çocuklarını, gözü yaşlı çocukların videolarını gösterip tabuta sarılan, baba bak oyuncağımı görüyor musun diye tabuta sarılan çocuğun videosunu paylaşanlar bundan seneler evvel, birkaç sene evvel her o evden HDP'ye bir oy diye bir slogan vardı ya. Evet. CHP'li evlerden bir fert HDP'ye oy veriyordu. Hatırlıyor musun? Nişantaşı'nın bazı mahallelerinden ezici çoğunlukla HDP çıktı. Kaldı ki Nişantaşı'nda zengin ve beyaz Türkler yaşar.
CHP'liler yani.
CHP'liler yaşar ve oradan HDP çıktı. Şunu demek istiyorum. O gün her evden CHP'ye, <laughs> her evden HDP'ye bir oy kampanyası başlatan CHP'lilerin bu kampanyayı başlattıklarında HDP teröre ne kadar yakındı?
Bugünkünden çok daha fazla yakındı.
Ama o günkü bu ittifak ve HDP'ye oy verme, saz çalan sevimli çocuk diye herkesi sokağa çağıran, Yasin Börü'nün ölümüne sebebiyet veren, Kobani olaylarından sonra insanları isyan davet eden Selahattin Demirtaş'ı saz çalan masum ve sevimli çocuk diye televizyonlarda çıkartanlar ve onu övenler bugün şehitleri sevmeye başladılar. Yalancısınız, sahtekarsınız, aşağılıksınız. Şimdi sana bir soru Enes. AK Parti terörü bitirmek için kimle ittifak yaptı?
HDP ile.
Kimle? Teröre yakın olan bir
Ya terörle direkt eşdeğer olan bir partiyle, evet.
partiyle. Peki sana şimdi soru. AK Parti, HDP her şeyi bırak. Sana soyut konuşuyorum. Bir ülkede, A isimli bir ülkede Enes, başında 47 yıldır terör belası olan A isimli ülkede ülkeyi yöneten hükümet terörü bitirmek istiyor. Terörü bitirmek isteyen hükümet kimle görüşme yapacak? Birlikte yol yürüyecekler.
Yani savaşarak bitiremiyorsan ki Türkiye 40 küsür yılda savaşarak bitiremediğine göre savaşarak bitiremiyor. Mecbur bunlarla işbirliği yapan bir partiyle.
Direkt teröristlerle görüşme yapması gerekmiyor mu? Başka bir şey daha. Sana Enes, AK Parti'nin ya da MHP'nin terörist Teröre yeşil ışık yaktı biçiminde bir salakça cümle kuranlara şey de, senin terör bilgini sınamak istiyorum. Dünyada Türkiye'nin PKK ile uğraştığı gibi teröristlerle uğraşan ülkeleri var mıdır? Varsa 3 tane sayar mısın?
Sayamazsın.
Sayamaz, bilemez. Ben söyleyeyim. İspanya örnek.
İngiltere, İRA.
İngiltere örnek. Peki İspanya, İtalya ya da İngiltere terörle nasıl baş ettiler ve terörü bitirdiler?
Masaya oturarak bizim bugün yaptığımız gibi.
HDP denilen partiyle o ülkelerdeki HDP'lerle masaya oturdular. Önce teröristleri silahsızlandırdılar. Silahlarına el koydular. Sonra teröristlere bir af çıkarttılar. Dağdan indirdiler ve onlarla birlikte yol yürüdüler. Bir şey söyleyeyim mi? İngiltere'de İRA yani PKK bir parti, biliyor musun Enes? Siyasi bir parti.
Evet. Meclise girdi.
Başındaki adam da APO. Abdullah Öcalan bir parti başkanı. İngiltere bunu kabul etti ve terör bitti. Terörsüz İngiltere böyle sürüyor. İspanya'da da teröristler mecliste, İtalya'da da teröristler mecliste.
Ya belli gruplar var, özellikle biraz daha yaşı genç olanlar ama ben şeyi anlamıyorum. Benim yaş grubumda olup böyle hani bu fikirde olanlar da var. İşte geçen konuşuyorum bir arkadaşımla. Şey dedi, terörle müzakere olmaz. Savaşarak bitirmem, yok savaşarak bitirmemiz lazımdı.
Mücadele olur.
İşte o dağları dümdüz etmemiz lazımdı falan dedi. Dedim 45 yıldır niye yapamadın diyorum. Hani madem var böyle bir gücün, dağları dümdüz edelim.
Evet.
45 yıldır niye yapamadın diyorum. İşte bu ülkeyi hiçbir zaman seven, vatanını, milletini seven biri yönetmedi o yüzden. Ya kimse bilmiyor, sen biliyorsun be kardeşim.
<laughs> Bu askerlik yaptı mı?
Bedelli yaptı.
Bedel. Ya genelde bu tipler bedelli askerlik yapıyorlar.
Ya da daha askerlik falan yapmamış.
Ya da ya askerlik yapmayan Sabit Sübyan, Ümit Özdağ'ın dediği gibi 12 yaşına inse seçilme hakkı Zafer Partisi iktidar olur.
Ya ben...
Doğru. Ya onlar ya bedelliler.
Bu da Zafer Partili bu arada. Bu da Zafer Partili.
Efendim? Bu da Zafer Partili ya da askerliğini Batı'da ordu evinde kuaför olarak yapanlar.
Ya ben
Garson olarak yapanlar.
hayatını PKK ile çatışmakla geçirmiş olan eniştemle konuşuyorum. Gerçekten hayatının son 2 yılı hariç ömrü PKK ile çatışmakla geçti bu adamın. Sınır ötesi operasyondaydı veya hep sınırdaydı. Adam şey diyor, bunu diyor masada oturmadan bitiremezsin. Yani bu adamın şehit arkadaşları da var yani.
Evet.
Ben hayatımda hiç şehit görmedim. Şehit yakını görmedim.
Ben gördüm. Bizzat kendi askerimi gömdüm ben.
Abi ben görmedim. Hani ben görmemiş biri olarak hadi bu yorumu daha kolay yapabilirim. Hani masada bitirelim ama görmüş bir adam, çatışmış bir adam bile şey diyor.
Evet.
Bunu diyor sadece masada bitirebilirsin diyor. Bitmiyor bu başka şekilde.
Bak ordu içinde bir isyan var mı? MHP'nin ana kadrosu içinde isyan var mı?
Yok.
Herkes neyin ne olduğunu biliyor. PKK ile mücadele edersin kardeşim. Bak şimdi. Bir Dere var. Dereyi kurutmak lazım, tamam mı Enes? Ama derenin akarları var. Kurutabilir misin?
Kurtamazsın.
Çünkü akarları var. Son bir örneğimi vereyim mi? Bakın durun, bak bir şey daha söyleyeceğim. Şehit fotoğrafları, şehit videoları koyarak bu iş bitecek mi? Bitecekse hemen başlayalım şehit koymaya. Şehit intikamını almak için bir şehit daha vereyim mi? Baba bak oyuncağım yeni deyip tabuta çocuk gösteriyor ya. Bu olay neyi engelliyor biliyor musun? Başka bir çocuk, başka bir tabuta, başka bir oyuncak göstermesin. Ne yapalım Enes? Kanı kanla mı yıkayalım kardeşim? Kan akıttık diye bunu kan davasına çevirip kan, kan, kan mı akıtalım tekrar? Ne yapalım? Sen başka Enes'lerin ölmesini, Sümeyra isimli yengelerin de evlat acı çekmesini ister misin?
İstemez tabii.
Çekenlerin videosunu ve fotoğrafını göstererek ne elde etmek istiyorsun? Allah kahretsin ki bu ülkede terör vardı ve yengeler çocuklarını gömdüler, değil mi? Ama bunun için yenileri de gömülmesine gerek var mı? Bu bitmeyecek mi? Bu bitmeyecek bir süreç mi? Sümeyra Rengi yenge Enes'i gömsün mü? Sonra Enes'in intikamını almak için ben oğlum Tuğra'yı mı gömeyim? Sonra o Tuğra'nın intikamını almak için sen oğlunu mu gömesin? Bu nereye kadar gidecek bu iş? Sen tabuta sarılmış bir annenin, tabuta oyuncak gösteren bir çocuğun fotoğrafını ya da videosunu göstererek bunun intikamı alınmayacak mı diyerek ne elde etmek istiyorlar?
İnsanların vicdanlarını kullanarak aslında sürecin kendilerince ne kadar yanlış olduğunu ifade etmeye çalışıyorlar ama ya diyorum ya, hiçbir zaman bu intikam alınsın, şunu yapalım, işte gerekirse daha çok şehit verelim.
Evet. Evet.
Tam kardeş senin işte kardeşin, abin, baban sen şehit olsun. Yok, hayır, hayır.
Evet.
Bak ama biz daha çok şehit. Abi Tuğra şehit olsun mu?
Olmasın tabii ki.
Tamam ama şimdiye kadar dökülen bütün kanların intikamını almak için daha fazla şehit verelim mi peki?
Ve şimdi verelim ama Tuğra olmasın. Ama Tayfun da olmasın.
Olmasın.
E kim olacak lan o zaman?
Yoldan geçen şu adamın çocuğu olsun.
He. Kim biliyor musun o? Parasızlıktan gece kondusuna sıva çekememiş, tuğlalı evlerde oturan.
Veya bu işi meslek olarak yapan askerlerimiz de var aynı şekilde.
İşte onlar da fakir fukara evleri ya. Bayraklar nereye asılıyor Enes? Rezidanslarda, plazalarda bayrak gördün mü sen hiç?
Görmedim.
Nerede asılıyor?
Gerçekten hep fakir evlerinde asılıyor.
Sıvası bile olmayan gecekondularda asılmıyor mu kardeşim bu bayrak? İstiyoruz ki bu bayrak artık asılmasın orada ya. Mevzu bu kadar basit. Son sözüm, lütfen AK Parti'ye oy verenler. Zaten diğerleri her dönem ve sezonda çığırından çıkmışlar da AK Parti'ye oy verenler ya 2 dakika akıllı olun ne olursunuz ya. He, bu ülke bir tek siz seviyorsunuz. Devlet Bahçeli denilen koç yiğit sevmiyor. Bahçeli'nin etrafındaki ülkücüler sevmiyor. Recep Tayyip Erdoğan yerdeki Türk bayrağını alıp öpüp kalbine, cebine koyan Tayyip Erdoğan sevmiyor. Bir tek siz seviyorsunuz. Ya bir güvenin. Terörsüz Türkiye için masaya. Hatırlar mısın, ben bir yıl evvel de diyordum.
Terör olmayacaksa bu ülkede, terör olmayacaksa, bir daha şehit verilmeyecekse, bir daha o sıvasız gecekondulara bayrak asılmayacaksa, bir daha bir çocuk elindeki oyuncağı tabuta göstermeyecekse, APO denilen Allah'ın belasına ben kendi evimde servis yapayım, yemek yedireyim. Bu arada benim oğlan da ufak biliyorsun. Ben askerlik yapalı 30 sene oldu. Benim yakın çevremde askerlik tehlikesi yok. Ben de öyle bir haber olmaz benim kendi etrafımda. Tuzum kuru. Bütün isteğim ülkemde terör olmasın. Allah'a emanet olun.